Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Blackpink'in comeback'i hakkında konuşacağım. Bildiğiniz üzere Blackpink sadece yılda bir comeback yapıyor ama diğer gruplar yılda iki üç kez comeback yapıyor. Blinkler, Blackpink'in şirketi Y G'den bu yüzden çok nefret ediyor. Ayrıca Y G sadece comeback yaptırmamakla kalmıyor, üyelere de sürekli haksızlık yapıyor. Mesela Lisa sürekli dansçılarla aynı kıyafeti giyiyor, Jisoo çekimlerde arkalarda kalıyor. Rose, ana vokal olmasına rağmen şarkılarda yer verilmiyor, Jennie'nin eşyaları şirket tarafından çalınıyor. Şirket, üyeleri sürekli fotoğraf çekimlerine yolluyor ama üyeler de Blinkler de fotoğraf çekimi değil comeback istiyor. Şirket, geçen aylarda Blackpink Şubat'ta comeback yapacak demişti, fakat Şubat'ta hiçbir şey olmadı, ardından Mart'ta comeback yapacaklar dendi ama yine hiçbir şey olmadı. Şimdi ise şirket, yeni bir kız grubu çıkartmak istiyor, hem de daha Blackpink'e comeback bile yaptırmadan. Biz Blinkler bu duruma da tepkiliyiz. Çünkü çok saçma, daha dünyanın en popüler kız gruplarından biri olan Blackpink ile ilgilenmezken, iyi olup olmayacağı belli olmayan bir kız grubu çıkartmak istiyor. Ayrıca yıllar önce bu şirket Blackpink debut yapacak diye T U V N E bir grubunu dağıtmıştı. Umarım Blackpink'i de sırf bu yüzden dağıtmaz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?